Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kötü bebeğin evinden kaçacağız. Yanımda oyun doktorum var.
Merhaba.
Evet, bugün ilk videomu paylaşıyorum sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi aşkım başlayalım o zaman.
Şimdi başlayalım. Artık başlıyoruz, evet.
Ben seni hemen aşağıda bekliyorum aşkım.
Evet. Şimdi ne oluyor? Uyandık.
Aşkım senin elbisen biraz açık değil mi ya? Üşümüyor musun sen?
Evet, seçtim yeni.
Hadi gel o zaman hadi.
Yaz elbisem.
Evet arkadaşlar hemen aşağı atlıyoruz aşkım.
Oo, çok güzel bir yer.
Hadi gel. Hop şöyle. Aşkım ben kocaman bir bilgisayar buldum ya.
Başlayacağız şimdi. Beni bekle.
Bu bilgisayarı eve götüremiyoruz mu?
Şimdi başladık. Neredesin?
Aşkım bu bilgisayarı eve götüremiyoruz mu?
Aa evet. Çok büyük ama bu, biz.
Çok çok bayağı büyük. Bunu nasıl sığdıracağız ki evimize?
Evet. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu kötü bebeğin evi bayağı büyük yapmış ya.
Çok güzel ama harika.
Evet aşkım sen yolu biliyorsun galiba.
Evet, bak burada okları takip ediyoruz. Etrafa bakalım ne kadar büyük şeyler var.
Tamam tamam.
Ayılara bak.
Hadi hadi gidelim o zaman. Ana nerede ayı?
Hadi gidelim. Görmedin mi?
Hani?
Aa şurada.
Oha ayıya bak.
Bak oradan bizi izliyor.
Ana. Evet tamam ben bundan korkmaya başladım.
Evin içine giriyoruz.
Geliyorum aşkım geliyorum.
Yukarı bir çıkalım mı?
Yukarı mı? Ama oklar bu tarafı gösteriyor.
Ama baksana bu yatak çok güzel.
Aa, aşkım ben özel bir şey yapıyorum gelme. Ay birazcık da kokuyordum zaten.
<laughs> Hadi ben gittim.
<laughs> Geliyorum geliyorum. Dur dur beni bekle. Korkuyorum burada.
Huu, atladım.
Hemen geliyorum geliyorum geliyorum.
Hemen şuradan şuna geçelim.
Hop. Ey, geldim vallahi. Hadi neredesin? Nereye gidiyoruz?
Şimdi kötü bebeğin evinden kaçacağız.
Ana bunu.
O yüzden de biraz hızlı olmamız gerek.
Kötü bebeğin evinden mi? Tamam aşkım geliyorum ya, acele etme, çok acele ediyorsun, çok hızlı gidiyorsun.
Evet.
Hop hop atladık geliyorum.
Hadi bakalım.
Anam vallahi korkunç bir anam.
Evet, nereye geldik böyle? Oo, keklere bak.
Arkadaşlar çok korkunç bir yere geldik. Kek mi?
Keklerin üstüne düştük. Kocaman burada her şey.
Aa evet Allah dur dur anam.
Evet.
Başın üstünde. Arkadaşlar hep bilgisayardan oynadığım için telefondan oynamak çok zor geliyor şu anda.
Düştüm. Evet, artık e, yanma sırası oyun doktorumda.
Vallahi ama ben senden öndeyim. <laughs> Neredesin sen?
Vallahi ben düştüm çünkü ben düştüm. Şimdi bilgisayara alışmam biraz uzun zaman alacak ama alışacağım.
Neredesin sen? Hadi gel hadi gel.
Yapacağım.
Gel gel hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi gidelim hop şöyle de şuraya aşkım e, çatal kaşığın üzerinden yürüyeceğiz.
Ay, bu, burası beni korkutuyor.
Bunlar porselen.
Ay korkuyorum. Ha.
Bunlar po Aa burada trileçe var.
Evet.
Trileçe var aşkım.
Nerede?
Aşkım üstünde yürüyoruz.
Aa, çok güzel.
Aşkım, arkadaşlar trileçe çok güzel bir tatlı. Birazcık pahalı ama ya.
Evet.
Bizim ülkede her şey pahalı ama olsun trileçenin güzel olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Evet. Şimdi şimdi Legolara geldik.
Hemen annenizin yanına gidin ve deyin ki ana bana trileçe yap deyin. Yapmazsa da yapmaz.
Ağlayın. <laughs>
Yani <laughs> arkadaşlar sakın bizim böyle dediğimizi söylemeyin ama.
Evet.
Sonra bizi kızıyorlar ya.
Evet şimdi.
Geçen takipçimi gördüm.
Hı.
Yanında babası vardı.
Hı.
Dedi ki sen dedi oğluma dedi neden öyle diyorsun dedi. Abi dedim ne demişim? Oğluma dedi sabahları dedi bir şeyler demişsin dedi. Ne demişim abi dedim. Ben de hatırlamıyorum dedi. Sonra ayrıldık.
Evet, güzel bir anımış.
Şimdi buradan nereye gideceğiz?
Atlıyoruz aşağıya.
Haydi bismillah.
Uuu,
Hop.
Donut, Donut bizim ülkemizde yok ama ya. Tüh.
Evet yok.
Hep Amerikan oyunları bunlar aşkım.
Evet.
Aşkım ben ilerliyorum.
İlerle, dur geliyorum.
Bir mil diyor. Hadi gel gidelim.
Şimdi buraya geçiyoruz.
Hadi.
Nasıl geçeceğiz lan?
Hadi hadi. Arkadaşlar şöyle de benim kanalıma da abone olsunlar.
Ay dur geçemedim.
Hadi aşkım ya.
Geçtim.
Hadi koş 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 koş. Run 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 run. Ömür hop.
Ay.
Şöyle de zıpladık zıpladık.
Evet. Keklerin üzerinden geçiyoruz.
Evet burada da şekerler dönüyor dönmeden.
Şuradan geçtim.
Hop geçtim valla. Ana sen de geçtin ha. Sen öğrendin mi ne bu parkur işini?
Dur bekle. Ben ben biraz şeyim yani. Ee, ben hızlı öğrenirim ama.
Sen birazcık öğrendin gibi ha. Hızlı geliştin. Arkadaşlar yeni bir parkur prosu mu geliyor ha?
Evet.
Ne diyorsun?
Yeni parkur prosu.
Hop şöyle. Ama benle yarışamazsın aşkım sen. Ben bu işin duayeniyim, duayeni.
Ben
Gofik Allah öldüm. Öldüm.
ya bak ben hiç ölmedim daha.
Arkadaşlar <laughs> Recep İvedik izleyenler bilir. Şey yapıyor böyle. Ben bu işin duayeniyim. Yok. Adam bu işin duayeni Gofik diyor. Ben de oradan dedim yani yanlış şey, kötü bir kelime değil.
Evet bak ben seni geçtim.
Lütfen Allah.
Burası neymiş böyle ya?
Ben yanıyorum sürekli ya.
Sevgilisinin evi bak, darling diyor.
Darling sevgili mi demek?
Evet.
Onun sevgilisi kim?
Vallahi bilmiyorum.
Ben tanımıyorum onun sevgilisini.
Bak kız burada.
Dur dur geliyorum dur dur dur.
Gel.
Dur geliyorum. Nerede ne yapıyor kız?
Bak saçlara bak.
Ana dur kız ya çok merak ettim dur aşkım.
Oo, hemen gel hemen.
Allah Allah geliyorum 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 dur.
Ben şu kolt koltukta bekliyorum.
Dur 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 dur. Nerede? Bakayım.
Baksana.
Ana! Hiç de kötü birine benzemiyor.
Baksana. Bak koltuktayım.
Aşkım hiç de kötü birine benzemiyor.
<laughs> Aa çok güzel.
Aa nasıl oturdun kız oraya? Ana bekleme alanı gibi. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz bacı.
Bay bay.
Bay bay. Bana da abone ol. Bacı. Tamam diyor aşkım.
Tamam. Hadi bekliyorum onu.
Af, aferin aferin. Nereye geldik şimdi?
Vallahi şimdi.
Aha ben burayı bir yerden hatırlıyorum aşkım. Şimdi bu, bu kapıları açmak için bir şeye tıklamak gerekiyordu.
Nereden? Nereye?
Aha gel bak burada bir şey var. Bak burada bak. Aha bak kapının birini aktif ettim. Gel.
Nasıl?
Aşkım.
Ne oldu?
Kız uyandı.
Hii!
Aşkım kız uyandı. Abo, kaç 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 kaç.
Ay saçlarıyla yürüyor bu.
Allah Allah ben.
Neredesin?
Vallahi kaçıyorum ben aşkım. Ben ben bilmem.
Aa, kaç.
Geldi mi kaç? Aşkım kaç. Yakalanma.
O kapı açıldı mı? Ay beni yakalayacak bu.
O, üç, üç tuşa da basmak gerekiyor aşkım. Üç tuşa da basmak gerekiyor.
E arkamda mı şu an bu?
Vallahi bilmiyorum aşkım. Benim arkamda şu an.
Aa şurada da var.
Aa, beni kovalıyor. Beni kovalıyor, beni kovalıyor. Beni kovalıyor.
Aa burayı da açtım.
Dur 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 dur. Tamam ben de ben üç, üç tuşa da bastım vallahi. Üç tuşa da bastım.
Nerede? Ben iki tuşa bastım. Diğeri nerede?
Burada da bir tanesi var. Bak bak burada burada.
Geliyorum geliyorum.
Bak beni kovalıyor. Aa Allah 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 kovalıyor kovalıyor kovalıyor.
Nerede?
Allah'ım arkamda orada bir tuş var aşkım. Ben saklandım.
Tamam.
Ben saklandım.
Ben de bastım.
Nerede? Kız yanımdan geçti. Tamam ben açılan kapıya doğru koşuyorum aşkım.
Hadi koş koş koş.
Allah burada.
Nerede?
Eyvah önümdeydi. Önümden geçti.
Bende yok.
Bende var aşkım. Herkes de farklı yerde görünüyor demek ki.
Ha.
Dur dur geliyorum geliyorum. Koş aşkım koş. Arkadaşlar vallahi kurtulduk mu?
Ben, ben kapıya doğru ilerliyorum.
Kurtulduk. Ben geçtim kapıyı geçtim. Arkamızdan geliyor yalnız ha.
Aa ben kurtuldum.
Dur kız ben de bekle. Anam aşağı atlıyor ya var ya.
Aa atladım valla.
Hemen hemen satış hemen. Anam bayağı da yukarıdan aşağı düştü.
Ne yapayım?
Aha dönme dolap.
Dönme dolaba bineceğim şimdi.
Hoppala. Anam bindim. Nereye gidiyoruz? Şimdi karşı aşkım tam karşıya gelince gene atlayacağız ona göre.
Gezeceğiz şimdi. Abo
Diğer dönme dolaba atlayacağız. Allah atlat atlayamadık. Allah ikimiz de atlayamadık.
Allah.
İkimiz de beceriksiziz.
Ama bu zormuş ya.
E bu, bu zor tabi, böyle şeyler zor oluyor aşkım genelde.
Bu nasıl bir şey? Ben burayı nasıl geçeceğim?
Gel şöyle hop dön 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 hop.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
At at. Aşkım senin yüzünden düştüm ya.
Aa! E, bir şey söyleyeceğim. Biz yanlış yapıyoruz o zaman.
Hayır aşkım senin yüzünden düştük ya.
Yukarıdan atlayacağız. Bekle, atladım.
Hayır hayır. Sen yukarıdan yukarıdan değil aşkım bak bence.
Şimdi bak. Biraz yukarı çıkınca atlayacağım ben.
Tamam ben de öyle yapacağım dur.
Biraz yukarıdan atlayacağız. Yo, yanlış yapıyoruz bence.
Dur hop hop atladım ben geçtim. Ben geçtim aşkım.
Ben de geçtim.
Kralsın gel yanımda.
Ya dedim sana.
Aynen biraz yukarı çıkalım o zaman birazcık daha uca yaklaşalım şöyle.
Atla.
Hop atladım ben tutundum.
Bak. Ben de atladım.
Tutundum. Aa sen bir önümdekindesin tamam. Hadi karaya atlayacağız aşkım.
Yes!
Ay kralsın kralsın geldim ben de geçtim.
Geçtim ben. Aa bak burada ne var?
Ben de geçtim ne var? Dönüyor.
Aylar vardı. Oo, onunla kesecek bizi.
Aşkım dönerken aşağı düşmemek gerekiyor. Anam buz geliyor.
Aa!
Geçtim tamam geçtim sıkıntı yok.
Ay atlayamıyorum.
Sıkıntı yok ben geçtim. Aşkım zıplaya zıplaya ilerlemen gerekiyor. Zıplama tuşuna basılı tut.
Tamam.
Zıplama tuşuna basılı tut. Hemen şöyle şuralım.
Ama ya beni keserse bu şey?
Aşkım keserse seni sevdiğimi bilmeni isterim. Seni hep sevdim hadi gidelim. Allah beni kesiyordu vallahi.
Ay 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 geçiyorum.
Aşkım kesilmemeye çalış daha yeni evlendik gel buraya.
Vallahi geçtim. Geçtim.
Adamsın kralsın aşkım gel hadi gel.
Evet hadi.
Hadi hop koşmaya devam.
Daha kaçam.
Anam bu da tersine dönüyor ya ya abi.
Oo ya bu çok zor.
Bu kadar zor şeyleri neden yapıyorsunuz ben anlamıyorum sizi ya.
Vallahi çok zor ya.
Şöyle dur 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 hop şöyle.
Telefonu oynamak nasılmış?
Aşkım mükemmel bir iş mükemmel. Anlatılmaz yaşanır arkadaşlar.
Yalan söyleme.
Anlat Allah. İkimiz bir öldük.
Ana yeniden mi başlayacağız?
İkimiz bir. Oy vallahi dönenlere yeniden bineceğiz gel.
Gel.
Anam benimki küçücük seninki kocaman ya. Ben de diyorum niye bu kadar zor oluyor.
<laughs>
Şöyle zıplaya zıplaya ilerlemeye devam ediyoruz.
Evet, şimdi geçeceğiz.
Bir şey diyeyim kaçıncı parkurdayız?
Vallahi bilmiyorum, yazıyor mu bir yerde?
Vallahi bu arada Mahmut kardeşimiz oyuna girmiş, ona da selam olsun buradan. Allah Allah ölüyorduk.
Selam olsun. İlk, ilk videoma Mahmut geldi.
Evet Mahmut, Mahmut'um da Mahmut'um dur.
Mahmut'u seviyorum. Nerede bu?
Allah koşamıyorum dur.
Ben geçtim.
Geçtin mi? Dur geliyorum ben de. Anam birinciyi geçtim. Hadi ikinciyi de ikinciyi de geliyorum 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 geliyorum.
Bakalım. Hadi. Hadi koş koş koş.
Allah!
Kafamı kopardım.
Ölümüme tanık oldunuz.
Neyse arkadaşlar videomuza devam edelim.
<laughs>
Zaten o da beni beklemiyordu.
Satış!
Evet.
Satış!
Evet.
Vay!
Evet.
Vay arkadaşlar.
Evet. Neyse belki biraz oyalanırım biraz ben.
Tamam hadi hadi git hadi git geliyorum ben hadi.
Hadi bekliyorum.
Hadi git geliyorum ben şöyle zıplaya zıplaya. Yok yok sen devam et devam. Bekliyorum diye parkur yapıyor orada ya.
<laughs>
Ben de harbiden bekliyor sandım bir de devam et devam et diyorum.
Seni kandırdım.
Gelen gelen aha bu sefer geçtim mi?
Evet. Şimdi koltuklar dönüyor.
Bu sefer geçtim. Nasıl?
Bakar mısın?
Aa dönen koltuk gördüm. Dur geliyorum.
Ay ben buradan nasıl geçeceğim?
Hop ya.
Ana düştüm.
Şöyle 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 hop şöyle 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 hop şöyle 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 hop.
Allah yine düştüm. Bekle şimdi.
Hop geldim. Aha!
Şimdi.
Şimdi yakaladım seni. Sen gidiş.
Ay bu.
Sen aşağı düştün. Şimdi ne olacak?
Nasıl yapıyorsun?
Ben seni beklemeyeceğim.
Nasıl yapıyorsun burayı?
Ben seni beklemeyeceğim. Allah gene aşağı düştüm. Bak aşkım koltuk ters dönünce zıplayacağım. Bunlar düzken zıplayamam.
Aşkım aşkım.
<laughs>
Sıkıştım. Aşkım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ben, ben Legolar ya altı olur, üstü olur, yanı olur, damı olur.
Tamam, koltuğun alt tarafına mı zıplayacağım? Ha.
Vallahi ben Legoların üstündeyim. Şu an yatağın üstüne geldim. Hop şöyle yatağın üstünden de tabloya doğru.
Evet.
Tabloya doğru zıpladık mı tamam. Ben zor kısmı geçtim aşkım. Piyanodayım ben. Piyanonun üstünde yürüyorum şu an. Piyanodan nereye gideceğiz? Dönen ayı var.
Of, çok zor ya bu.
Dönen ayıya da zıpladık mı? Anam.
Evet şimdi dur ben de yapacağım.
Ayının kötü bir yerine denk geldik. Şöyle dön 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 dön. Hoppa! Ben karşıya geçtim.
Hızlı uçsana. Ya nasıl geçtin ya?
Ben geçtim vallahi, ben geçtim.
Ya arkadaşlar ben onu bekledim ya. O beni bekle.
Vallahi nerede bekledin ya? Nerede bekledin?
Ama ben yine düştüm ya.
Allah, ben de düştüm vallahi, ben de düştüm. Ben de düştüm aşkım.
Neyse hadi moral bozmaya gerek yok.
Kahve fincanının içinde düştüm. Dur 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 dur. Hop tamam.
Bu turu, bu turu geçeceğim.
Ben bitirdim. Vallahi bitirdim ben.
Vallahi mı?
Vallahi bitirdim. Hop tamam.
Ya Umut ben yapamıyorum burayı, bana yardım et ya.
Tamam hadi bekliyorum, hadi bekliyorum hadi. Yapamıyor musun? Atla oraya. Şimdi sağa doğru yürü yürü. Tablonun üstüne gideceksin. Tablonun üstüne. Onun değil.
Ben tam tersi yapıyorum.
Onun değil. Aşkım ya ver bana, ver, ver, ver bana, ben yapayım bak. Bak şimdi arkadaşlar.
Buraya geçsene.
İşte oyun doktorumun parkur proluğu burada konuşuluyor. Bakın şimdi hop şöyle yürüyorsun.
Ha.
Hop bir şöyle. Hop şöyle.
Tamam.
Şunun da üstüne çıkıyorsun.
Tamam.
Şunun da şöyle yürüyorsun.
Tamam.
Şunu dur ya, yatak dönsün de bir. Hop şöyle. Hop yataktan.
Oradan oraya atlıyorsun.
Sonra bu tabloya.
Ya bu parkur zormuş ya.
Sonra bu tabloya. Evet yani ilk parkur olarak gerçekten zor bir parkuru seçtin aşkım.
Yani gerçekten zor seçmişim ama ben tabii ki de
Seni tebrik ediyorum. Hop şöyle. Allah. Anladın oraya kadar. Bir gerisini sen yaparsın. Hadi ben seni ileride bekliyorum.
tamam gerisi bende şimdi.
Hadi gel.
Allah.
Gel. Gel gel gel. Abi gel ileriye doğru gel.
Devam ediyorum.
Bence bundan sonrasına gitmeyelim.
Gitmeyelim mi?
Anam. Eyvah. Aşkım.
Allah. Ne oldu?
Bizi kötü bir şey bekliyor. Gel. Hemen gel.
Neredesin?
Hemen gel.
Geliyorum.
Hemen gelmen gerekiyor. Hemen hemen hemen.
Geldim bekle. Geldim.
Aşkım hemen gel. Anam. Anam ağzıma şeker atıyor.
Neredesin?
Hain insan.
Oha.
Aşkım. Aşkım savaşıyorum. Gel yardım et.
Şimdi savaş zamanı.
Evet evet vur onu vur.
Nasıl vuracağım?
Ateş edeceğim. Mouse tuşuyla mouse tuşuyla ateş edeceğim.
Neyle basacağım? Sol tuşla mı?
Evet sol tuşla.
<laughs> Allah!
Anam yağmur yağdırıyor. Bomba yağdırıyor. Allah. Bismillah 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 bismillah.
E ben buna hiç vuramıyorum.
Aşkım hadi ya ona doğru vuracaksın. Aşkım sağa doğru çevirsene kafanı.
Kafamı çeviremiyorum.
Aşkım sağa tıkla, tık, tıklayarak çevireceğim ya. Oynamayı mı unuttun?
Ha.
He Allah sen de.
Çevrilmedi.
Ya sen bilmiyorsun oynamayı ya.
Aha vuruyorum.
Hop aha aşkım can çok azaldı. Ya Allah.
Vuruyorum vuruyorum.
Aşkım beni öldürdü.
Ben mi?
Hayır o beni öldürdü. Hadi hadi yok edebilirsin hadi.
Ay saçlarımı döndürüyor.
Hadi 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 yok et hadi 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 çok az kaldı aşkım.
Ay üstüme geliyor.
Aşkım beni yakaladı hadi.
Hadi hadi yapacağım, dur bekle.
Hadi hadi vuruyorum ben de vuruyorum hadi. Hadi hadi aşkım biraz daha vur. Çok az kaldı çok az kaldı.
Hadi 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 hadi.
Aşkım vuramıyorsun ya. Aşkım biraz geri gitsene aşkım.
Vuruyorum vuruyorum. O da bana vuruyor, dur.
Biraz geri git ha ha ha. Hadi hadi hadi. Hadi aşkım hadi.
Öldüreceğim seni.
Hadi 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 hadi. Çok az kaldı çok az kaldı.
Öldürüyorum.
Hadi biraz daha vur biraz daha vur. Biraz daha vur.
Hadi be.
Biraz daha. Hadi. Sonunda aşkım yakaladı.
Seni de mi yakaladı?
Öldürdüm.
Beni de yakaladı.
Hayır ben öldürdüm.
Dur, bir şey yapmamız lazım. Yakaladı bizi.
Ama ben onu öldürdüm hep.
Ama bizi yakaladı. Dur, tavandaki lambaya vuracağım. Tavandaki lambaya vuracağım. Dur dur dur.
Ben vuracağım ben.
Ben vuruyorum. Ben ben vurdum. Vurdum.
Yay!
Aha işte bu. Çak çak aşkım, işte yok ettik onu.
Evet başardık.
Ya işte öyle.
Ya öldü.
Ya bize karışırsan.
Dans ediyorum.
Dın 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 dın. Aşkım bu etek olmamış yalnız, biraz daha uzun git.
Gayet güzel bence.
Evet şöyle yan yana duralım ve bitişimizi yapalım çünkü bitirdik, tamamladık.
Ve parkurumuzu tamamlamış bulunmaktayız.
Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Evet. Parkurumuzu tamamladık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazmanızı bekliyorum.
Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.